Hacı İdris anlatıyor. Orhan, heydi heydi, yavaş yavaş demek. Hacı İdris aslen Siirtli olup Gavs Seyyid Abdülhakim el Hüseyni Hazretlerinin yakınında hizmetinde bulunmuş güzel bir sofiydi. Gavs bir gün arkadaşlarımızdan Sofi Haydar'ı çağırdı ve onu bir takım motor parçaları almak üzere İstanbul'a gönderdi. Bizler çok şaşırdık çünkü bunu yapacak birçok arkadaşımız varken Gavs'ın onu seçmesindeki muradı ne ola diye çok merak ettik. Zira Sofi Haydar yaşadığı beldeden çıkmamış, okur yazarlığı şüpheli, masum, mazlum, kendi halinde, yaşı bizden ileride ama Gavs'a sadakat ve teslimiyeti çok güzel bir arkadaşımızdı. Sofi Haydar, "Beli, tamam kurban" dedi, düştü yollara. Vardı İstanbullara. Lakin bu kadar insan, araç ve şehrin gürültüsü Sofi Haydar'ın aklını başından almış, çaresiz. O dönem İstanbul Karaköy Bankalar Caddesi, o zaman ve şimdi de birçok tüccar burada ikamet etmektedir. Bilenler bilir. Biraz dinleneyim diye kaldırıma çökmüş Sofi Haydar. İçinden de, hey güzel Gavs'ım, desem ki buraları bilmiyorsun, vallahi biliyorsun. Desem ki beni bilmiyorsun, vallahi biliyorsun. Muradına, sözüne kurbanım. Korkum benden isteklerini, istediklerini yapamamak. Derken Sofi Haydar'ın içi geçmiş, dalmış, oturduğu yerde kala kalmış. Bir korna sesiyle, korkuyla kendine gelmiş. Genç bir delikanlı lüks bir taksiyle, "Amca, sen burada ne yapıyorsun? Ezecekler seni" deyip ihtiyacı olduğunu düşünerek Sofi Haydar'a yemek, para teklif etmiş. Kabul etmeyince dikkatini çekmiş. Sonra bakmış kılık, kıyafet. "Buradan değilsin, sen nereden geldin, niye geldin, ne sıkıntın var?" diye şefkat ile yaklaşmış Sofi Haydar'a.
O da cebindeki Gavs'ın verdiği listeyi çıkartıp bunları alacağım, onun için beni Gavs gönderdi demiş. Genç listeyi alıp bakmış. Amca bu senin yapacağın iş değil deyip bu senin Gavs şirketinde senden başka adam yok mu? Yaşlı başlı seni göndermişler buralara deyince şirket değil Gavs'tır, insandır evlat deyince bizim Haydar <laughs> birlikte epey gülmüşler birbirlerine. İstersen sana yardım edeyim demiş genç. Sofi Haydar çok sevinmiş. Gavs'ın işini hakkıyla yapabilme imkanı doğduğu için çok hoşlanmış. Beraberce listeyi toplamışlar. Amca sen bunları nasıl götüreceksin? Bilmiyorum evlat demiş Sofi Haydar. Bari yol göstereyim deyip otogara getirmiş. Fakat içi el vermemiş. Hadi seni biraz götüreyim derken yola düşmüşler. Gavs'ın yanına kadar gelmişler. Ben de bu Gavs'ı bir göreyim, bu nasıl bir insandır diye geçirmiş içinden genç. Bizler yani Sofiler Haydar'ı lüks bir taksiyle geldiğini ve listeyi eksiksiz getirdiğini görünce daha da meraklandık. Haydar anlattı bize. Biz de Gavs ile birlikte dinledik. Gavs genci çağırdı, bize çok hizmetin geçti. Senin adın ne? Orhan efendim dedi İstanbullu genç. Çok yoruldunuz. Bizim misafirimiz ol. Dinlenince yola çıkarsınız dedi Gavs. Peki efendim dedi Orhan. Ertesi gün etrafı gezdi, sofilerle sohbet etti ve Gavs ile bir daha beraber olduğunda tövbe aldı. Aynı zamanda biraz daha kalabilir miyim efendim dedi. Gavs ona tebessüm etti. Olur dedi. Orhan artık bağda, bahçede, tarlada nerede hizmet varsa çalışmaya başladı. Üstü başı, elbiseleri paramparça oldu. Gavs onu ne zaman görse Orhan, heydi heydi, yavaş yavaş derdi. Böylece üç ayı doldurdu Orhan. Bir gün lüks bir taksiyle Orhan'ın babası ve ailesi çıktı geldi. Orhan ailesine haber edip ben falan yerdeyim diye merak etmeyin geleceğim demiş. Ama bu kadar zaman geçince de merak edip gelmişler.
Oğullarını öyle görünce üzülüp, oğlum bu ne hal? Bizim İstanbul kapalı çarşıda kuyumcu dükkanımız var. Ne istersen alabilecek gücümüz var. Sen yorulmayasın diye biz senden bir iş bile istemezken, senin bu dağ başında, güneşin altında, tarlada, bağda ne işin var? Bak her yerin harap olmuş, haydi gidelim dedilerse de ORHAN kabul etmedi. Durumu Gavs'a haber ettiler. Onları ağırladı, onlara ikram etti. Orhan'a da çok nasihat etti. Aileni üzme, biz onların üzülmelerini istemeyiz deyip ORHAN heydi heydi dedi. Her zamanki gibi baktı, baktı ki Gavs öyle istiyor. Peki kurbanım dedi. ORHAN iki gözü iki çeşme İstanbul'a döndü. Aradan az bir zaman geçti. ORHAN tekrar geldi. Gavs'a yalvardı. Kurban, sizi ve sofileri gördüm. Ya artık ben orada yapamıyorum. Yemekler zehir, evler zindan, insanlar ejderha gibi her şey üstüme üstüme geliyor kurban. Sizi de çok özlüyorum. Sizi görmediğim her gün cehennemden bir gün oluyor. Ben burada biraz nefesleneyim, yine giderim, olmaz mı dedi. O söyledi, biz ağladık. Gavs olur dedi ve ekledi. ORHAN, heydi heydi. Orhan'ın babası tekrar geldi. Tekrar gitti ORHAN. Sonra bir haber aldık ki hastalanmış. Muhabbet ve özleminden yemeden içmeden kesilmiş, yatağa düşmüş. Babası getirdi bu sefer sedye ile. ORHAN bir haftada ayağa kalktı. Harmana gidip gelmeye başladı. Fakat tekrar İstanbul'a dönmek zorunda kaldı. Bu süreçte ailesi gördü ve anladı ki Gavs da bir insandır, bir babadır, bir büyüktür. Onlara hep şefkat, merhamet ve iyilikte bulundu. Onlar da Gavs'ı sevdiler ve muhib oldular. Seven oldular. Bir zaman sonra duyduk ki ORHAN vereme yakalanmış ve vefat etmiş. Gavs'ımız çok üzüldü ve kuyumcu Orhan'ı hep yad ettik. Hep beraber hatırladık ve halen hatırlıyoruz. ORHAN, heydi heydi. ORHAN, yavaş yavaş.